Neyse ki düştü ateşi. Hastaneye gittiğimiz iyi oldu. Bir de götürmeyeyim diyordun.
E, o kadar serumu deve yese iyileşirdi zaten. Vallahi safi zararsınız bana ya. Safi zarar. İki ateşlendi mi hemen doktora. Sanki babanın evinde doktora gidiyordun. Ama yok. Varsa yoksa enayi Cengiz'e para harcadın.
Bu da bir düşmedi yakamdan ya.
Kim o? Zeynep yazıyor kızım, açsana.
Açmayacağım Cengiz. Öldürürüm, gene de vermem kızımı o karıya.
Ya. Demek öyle ha.
Cengiz ne oluyor? Cengiz. Cengiz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Cengiz? Bir dursana, ne yapıyorsun ya?
Çekil.
Anne! Cengiz!
Atacağım ulan. Madem vermiyorsun atacağım, kurtulacağım ulan.
Saçmalama, Allah'ını seversen yapma ya.
Veriyor musun? Vermiyorsan bak gitti gider ha.
Veriyorum, tamam veriyorum. Yarın sabah ilk iş kendi ellerimle götüreceğim, tamam mı? Bırak şu anda çocuğu, çok korktu.
Vereceksin Şule.
Vereceğim.
Geç kız şuraya. Ara lan şu karıyı.
Allah'ım. Yat anneciğim. Yat kızım sen. İyi misin? Baba şaka yaptı sana.
Ha, şaka yaptım ben. Bırak lan adamı, ara şu karıyı.
Arayacağım. Allah'ın belası. Merak etme, seni bırakmayacağım.
Teşekkür ederim. Ha, Şule arıyor. Alo Şule Hanım.
Başlatma hanımından da beyinden de. Bıktım senden be. Sen aradın zaten. İşim gücüm var benim.
Ee, ben sabah konuştuğumuz konu için aramıştım. Yarın sabah sekiz buçuk dokuz gibi Kadıköy'de Doğa Parkı'na gelirseniz turnayla parayı alırsınız.
Tamam de, tamam de.
Tamam.
Tamam o zaman. Yarın sabah görüşürüz.
Ha şöyle. İlla yokuşa süreceksin. İlla kavga kıyamet istiyorsun. Hoşuna gidiyor kızım, sen alışmışsın böyle yaşamaya. Manyaksın sen ya. Vallahi manyak.
Çok teşekkür ederim her şey için. Siz olmasaydınız turnayı asla kurtaramazdım.
Zeynep Hanım, henüz hiçbir şey belli değil. Umarım her şey planladığımız gibi olur. O zaman teşekkür edersiniz.
Tamam. Ben gideyim artık.
Ya aslında ben de birazdan çıkacağım yani birkaç işim var. Ee, biraz bekleyebilirseniz sizi ben bırakayım.
Yok, ben kendim giderim.
Gönül Hanım'la konuşabildiniz mi?
Daha değil. Yani bilmiyorum ne diyeceğimi. Nasıl davranacağımı da bilmiyorum. Geçsem karşısına şimdi ne diyeceğim ki? Düşünüyorum. Biraz zamana ihtiyacım var sanırım. Kendimi hazır hissettiğimde konuşacağım. Ya da artık işte ne yapacaksam.
Anladım.
Tekrar teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Anne.
Hı.
Çok erken değil mi saat?
Tamam erken gidersin birazcık. Bahçede beklersin hem açılırsın. Gel.
Of.
Gel buraya. Bekle.
Hayırdır? Nereye yolluyorsun kızı?
Hiç.
Gel kızı buraya. Gel. Geç. Bana bak. Eğer çıkarsan kemiklerini kırarım senin. Ne oluyor lan? Ha?
Ha? Sen o yarım aklında bana oyun mu çeviriyorsun kızım? Akşam anlaşmadık mı?
Vermeyeceğim diyorum Cengiz. Niye laftan anlamıyorsun sen?
Ya sen beni sinir hastası mı edeceksin ulan? İş kurmam lazım diyorum. Para lazım diyorum.
İstemiyorum diyorum ben de. Vermek istemiyorum o kadına.
Ben seni geberteceğim ulan artık. Ya herife söz verdim kızım ben. Parayı bekliyor herif, parayı.
Aa! Çekil üstümden be! Benim çocuğum üzerinden mi anlaşma yaptın adamla? Dönsen de sönsen de gebersen de ben o karıya çocuğumu vermeyeceğim.
Sen Cengiz'i unuttun kızım. Ben sana Cengiz'i hatırlatmam. Kaçma lan buraya. Gel geberteceğim ulan sizi. Bitireceğim ulan sizi. Seni de veledini de öldüreceğim ulan ben. Al ulan sana.
Zeynep, beni net duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Biz hazırız. Şule'nin gelmesini bekliyoruz.
Tamam.
Al ulan.
Vur ulan! Vur! Kaşarlandım artık. Alıştım senin dayağına, şiddetine. Vur!
Allah'ın belası psikopat karı. Ya kızı verip parayı alıp gelirsin ya da bak bu evden senin cenazen çıkar ulan.
Öldürmezsen adam değilsin lan. Gerçi sen de adam mısın ki? Karını satıyorsun, çocuğunu satıyorsun. Bir de erkeğim diye ortada dolaşıyorsun be.
Sen kimsin lan benim erkekliğime laf uzatıyorsun? Ha? Ulan bu evden senin cenazen çıkacak. Ecelin Azrail'in olacağım ulan.
Nefes alamıyorum.
Geber ulan. Gebereceksin ulan. Ecelin Azrail'in olacağım ulan.
Cengiz abi ne olur yapma.
Melek. Bakma. Dur. Dur. Dur kızım korkma. Bakma. Bakma.
Geç kaldı. Arasam mı acaba abi?
Biraz daha bekleyelim. Biraz daha.
Peki.
Dur kızım. Cengiz. Cengiz. Ölmüş. Ölmüş. Melek. Bakma. Hadi gidelim. Hemen çıkalım buradan. Çık dışarı. Çık. Çık.
Gelmeyecek galiba, vazgeçti. Belki de hissetti. Arayayım mı?
Tamam. Tamam ara. Ha Zeynep. Sakin konuş, tamam mı?
Tamam. Hadi şöyle aç şu telefonu. Yok, açmıyor. Açmıyor.
Zeynep, operasyon iptal ediyorum. Üzgünüm.
Peki tamam. Turna.
Allah'ım ne yaptım ben? Allah'ım ne yaptım ben? Melek eğer babana bir şey olduysa bittik biz. Bittik bittik. Ama o da hak etti değil mi? Gördün değil mi benim boğazımı sıkıp nasıl öldürmeye çalıştı? Gördün değil mi Melek? Ne yapıyorsun ya? Yuh! Bu ne?
İyi misiniz hanımefendi?
Değilim. Öldürmeye çalışıyordun bizi, farkında değil misin?
Sen atladın kardeşim önüme. Önce yolda yürümesini öğren de sonra hesap sor bana.
Ne demek yolda yürümeyi öğrenin ya? Sen direksiyonu yerine nereye mi tutuyorsun da görmüyorsun yolu gerizekalı?
Sen kime gerizekalı diyorsun?
Sana!
Alo Şule Hanım. Alo.
Anne bize yardım et.
Beğendin mi? Şule Hanım. Bana ne olduğunu anlatmayacak mısınız? Buluşmaya da gelmediniz.
Benim derdim bana yeter.
Anladım. Ben sadece merak ettim.
Gelmedim. Gelemedim. Çünkü kocam bizi evden attı.
Oldu mu? Rahatladın mı?
Ne yapacaksınız peki şimdi? Gidecek, kalacak yeriniz var mı?
Yok. Ya bizim İstanbul'da çalacak tek kapımız yok zaten.
Ha, bana bir iki dakika izin verir misiniz? Bir telefon etmem gerekiyor. Geliyorum hemen.
Sen de nesini seviyorsun şu kadın hayatta anlamadım.
Alo anne.
Efendim Zeynep'ciğim?
Ha, bir sorun var. Yani sorun değil de.
Bir şey mi oldu?
Ben Şule ve Turna ile beraberim. Onları eve getirmek istiyorum.
Aa, eve mi? Ne olmuş? Yani niye evlerinde değiller?
Cengiz'le Şule kavga etmiş. Cengiz de onları evden atmış. Şimdi gidecek yerleri yok. Yani onları böyle ortada bırakmak istemiyorum. Ama eğer senin için uygun değilse bir otele de yerleştirebilirim. Turna...
Gözünün önünde olsun istiyorsun.
Evet.
Hayır sen niye benden izin almadan arıyorsun ki zaten? Cengiz baban öldüyse bizi hapse atacaklar. O zaman da böyle şeyler içemeyeceksin biliyorsun değil mi?
Hapse mi?
E, evet. Beni hapse atacaklar. Sen nereye gideceksin? Kedi nereye kuyruğu oraya. Ben senin annenim. O yüzden saklanmamız lazım. Anlıyor musun? Hı hı. Aferin benim kızıma. O yüzden beni dinleyeceksin. Benim sözümden çıkmayacaksın. Anladın mı? Evde de ne yaşandıysa yaşanır. Kimseye anlatmayacaksın. Allah.
Şule Hanım. Buyurun gidiyoruz.
Gidiyor muyuz? Nereye?
Hmm.
Neredeyim lan ben? Ne oldu lan bana? Ah. Lan Şule. Ay. Şule! Neredesin lan? Karı kafayı karpuz gibi yarmış. Lan bir hastaneye gideyim. Ah. Bittin kızım sen. Ben senin anandan emdiğin sütü burnundan getirmez miyim? Benim adım Cengiz'se senin çilen yeni başlıyor.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Hoş geldiniz. Girsenize içeri buyurun. Hadi gelin.
Canım, hoş geldin. Çok özledim seni. Durun.
Ben montunu çıkarayım kızım.
Alayım mı ben?
Yok ben asarım. Nerede portmanto?
E, ben alayım efendim.
Ay aman tamam.
E hadi içeri geçelim. Ay ay ay. Böyle geçebilirsin.
Ay yok ben rahat etmem öyle. Ev değil mi burası canım? Çıkar sen de Melek ayakkabılarını.
Tamam hadi buyurun.
Buyursana. Otur. Rahatına bak.
Sen yanıma otur Melek.
Ee, üşüdün mü? Biraz bugün hava soğuk mu ne?
Evet ya, biraz serin gibi. Asiye biraz e, ısıyı yükseltir misin canım?
Tamam Cahide Hanım.
Ben bir hırka getireyim.
İstemez.
Canım aç mısın?
Hayır.
Şule sen aç mısın? Asiye'ye söyleyeyim bir şeyler hazırlasın ha.
Asiye kim?
Yardımcımız. Yiyecek bir şeyler ister misin?
Yok istemez.
Ee, peki üstünü değiştirmek ister misin?
Ne var üstümde?
Ay yok canım bir şey de hani üşümüşsündür diye dedim. Ayakların
Yok. İstemiyorum, üşümüyorum. Ev iyi zaten. Üşümüyorum.
En iyisi ben sana boyama kitaplarını getireyim.